Kerem'in gününden hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün de gene biraz geç kaldık, farkındayız ama işte dediğimiz gibi işten güçten anca fırsat bulabiliyoruz. YouTube'da da çok iyi yerlere gelmek istiyoruz ama elimizden geldiği kadar video atmaya, paylaşım yapmaya gayret gösteriyoruz. Bugünkü konumuz arkadaşlar, e, tavuk işi yapılır mı? Civciv üretimi karlı mıdır? Bir tane kuluçka makinesi alsam altmış dörtlük veya otuz altılık bana para kazandırır mı? Gibi soruların e, cevabını vermek olacak. Öncelikle biz kendimizden bahsedelim. Biz e, tavuk işine şöyle başladık. Daha doğrusu ben öyle başladım. E, bizimkiler daha eskiye dayanıyor. Benim bir adet motosikletim vardı. Motosikletimi satacak yer arıyordum o sırada. Yani müşteri bulmak için. E, çalıştığım yerde şey oldu. Çalıştığım yerdeki bir tane abi benden motorumu istedi. Dedi ki sana tavuk vereyim, geri kalanını motorla ödeme yapayım dedi. Şey, geri kalanını da nakit ödeme yapayım dedi. Tamam dedim, kabul ettim. Köy tavuklarına başladım. Sonra heves ya bu. Heves sardım. Sonra gittim bir tane altmış dörtlük kuluçka makinesi aldım. E, baktım tavuklar yumurta veriyor. Yumurta verdiği için de e, gittim ben de makine aldım. Bu işi bir değerlendireyim dedim. Çünkü çok yapan var. Karlı gibi de gözüküyor. Gittim hemen kuluçka makinesi aldım bir tane altmış dörtlük. Sonra e, aldığım ilk yumurtada makineme bastım ve çok başarılı bir çıkım aldım. Sonra baktım bu işte gerçekten para dönüyor. Yani gerçekten e, geçimimizi sağlayabilecek kadar e, para geliyor. Ondan sonra hemen al sata başladım. Neden al sata başladım? Elimdeki tavuklarımın ederi sekiz yüz liralık bir mal vardı elimde. sekiz yüz liraya karışık ataksa köy tavuklarımı sattım. Ee, onların sattığım parayla, tekrardan özür diliyorum, sekiz yüz elli lira e, tavuklarım vardı. Onları sattım. Sattıktan sonra da kendime yeni anaçlar aldım. dört yüz lirasını hibe ettim. Motosikletin başka bir motosiklete ek yaptım. Geri kalan dört yüz lirama Brahma anaç aldım. O zaman tabii ucuzdu. üç artı bir Brahma'yı dört yüz liraya almıştım. Brahmaların birazcık yumurtasından faydalandım. Birazcık da kendisinden derken bu şekilde sezonu büyüttük. Şimdi gelmemiz gereken nokta şu oluyor. Ee, hiçbir deneyiminiz, hiçbir tecrübeniz yok diye korkmayın. Benim de hiçbir tecrübem yok diye. Tamam, anadan babadan gördüm. Ee, bizimkiler yapıyordu. Neyin ne olduğunu farkındaydım ama yani böyle makineden çıkartayım veyahut e, satayım dedim de hiçbir tecrübem yoktu. Tesadüfen bana makine al diye ısrar eden bir tane abim vardı. Sağ olsun onun sayesinde makine aldık. Öyle bir hevesimiz başladı. Şunlardan bahsedeyim size. Ee, hiç korkmadan yeriniz varsa beş tavuk olsun hiç fark etmez. dört artı bir veyahut da beş artı bir koyabileceğiniz bir yer varsa e, derhal öncelikle tavuk almalısınız. Bunun ataks, ligori ne olduğu hiç fark etmez. Yeter ki yumurtlayan bir tavuk olsun. Süs tavuğu olursa çok daha iyi olur ama ilk başta da o kadar para harcamanızı istemem. Ee, öncelikle yapmanız gereken kendinize ucuz olur. Böyle elli liradan tanesi Ataks, Lohman veyahut da nasıl diyeyim aslında Ligori tarzı tavuk alabilirsiniz.
Rır da alabilirsiniz. Rırda da para var ama biraz yavaş gidiyor tabii. Köy tavuğu niyetine satarsınız. Şimdi öncelikle onu alıyorsunuz. Ee, bir tane kuluçka makinesi otuz altılık, kırk beşlik veyahut da elli, altmış dörtlük hiç fark etmez. Aldığınız yumurtaları on gün bekletip, yani on gün boyunca yumurta biriktiriyorsunuz. Zaten beş tane köy tavuğundan günde dört beş yumurta garanti verir. Havalar ve bakımlar güzelse. on gün boyunca yumurtalara bir sorun olmaz. Biz on iki on beş günde bekletiyoruz. Çok şükür hiçbir sorun yaşamıyoruz. Ee, biriktirdiğiniz yumurtaları on günün sonunda büyük ihtimal elli ve de kırk beş yumurta birikir. Makineye atıyorsunuz. Sonra yirmi bir günlük bir bekleyişe geçiyorsunuz. Geçtiğiniz bu bekleyişte tabii heyecanlısınız. Acaba ne olacak? Makine yumurta çıkacak mı? Para kazanacak mıyım? Satacak mıyım? Makine bozulur mu? Gibi sorular gelebiliyor aklınıza. Şayet benim geldi. Aldım, e, makine yumurtayı yatırdınız. Yatırdıktan sonra e, on gün veyahut da dokuz gün içerisinde makinenin üzerinde bulunan ışıklı yer var. Onu göstermeye gerek yok. Onun makine aldığını bulursunuz. Işıklı bölüm var. dokuzuncu ve onuncu günde yumurtaları üzerine koyup döl kontrolü yapıyorsunuz. Döl kontrolü e, kısaca şöyle bahsedeyim. Yumurtayı ışıklı bir alana koyduğunuzda dokuzuncu ve onuncu gününde ışıklı bir alana koyduğunuzda içerisinde damarlaşma gözüküyor. Damarlaşma eğer ki varsa, çok sayıda damarlaşma varsa hayvan yumurta doludur. Ama damarlaşma yok, boş boş yumurta içerisinde sallanıyorsa ki belli oluyor zaten, yumurtanız boştur. Makineden alabilirsiniz. yirmi, on dokuz, on sekizinci gününde viyoller var. Otomatik böyle dönen viyoller var yumurtaları döndürebilmek için. O viyolleri on sekizinci günde söküyorsunuz ve e, gelişim tablosunu alıyorsunuz. Çoğu makinede zaten gelişim bölge, bölümü var. Aldıktan sonra on dokuz ve yirmi, yirmi birinci günde yumurtanız çıkıyor. Bir önceki videomda zaten linkini paylaşacağım buraya. Bir önceki videomda hangi makine alınmaz, biz aldık başımıza ne geldi adlı bir videomuz var. on dokuzuncu yirminci güne geldiğinde civcivimiz çıkmadı. Civ-, civcivler içi, kabuk içerisinde nefessiz kalarak ölmüş. Ha, tabii biz bunu kurtarabildiğimiz kadar kurtardık. Videomu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, şundan bahsediyorum. Şimdi gelelim asıl konumuza. <coughs> dört artı bir, beş artı bir tavuk aldığınızda size kırk beş yumurta ver koyduğunuzu varsayalım. Makinenizin de orta halli, ucuz olduğu bir makine olduğunu varsayalım. Makinenize e, ter tüm işleminiz bitti. yirmi birinci günü geldiniz. Civciviniz elinizde birikti. Elinizde şu anda yirmi beş, en kötü de otuz tane civciv var diyelim. Yani az bir şekilde söylüyorum. Makinenin ne olduğunu bilmeyeceğim, bilmeyeceğim için, tahmin edemeyeceğim için <coughs> bir de horozunuzun nasıl olduğunu bilemeyeceğim için otuz tane civcivin olduğunuzu varsayalım. otuz tane civcivin size e, yem maliyeti günlük hiç yoksa bir kilo yem bile yemezler. Çünkü benim şu anda burada evin içinde beslediğim bir sürü hayvanlarım var. Günde bir kilo yem gerçekten harcamıyorum. Yani otuz tane civciv de harcamaz. Bunu yediği yemi fazla maliyet olarak görmeyeceksiniz. Ee, ilk etapta on beş lira civciv yemi alacaksınız. Kilosu zaten beş lira. beş çarpı üç on beş lira. on beş lira civciv yemi size o hayvanları bayağı bir büyüyene kadar idare edecektir. Hayvanın ırkına göre değişir ama ilk seferde zaten fazla yem yemezler.
Ee, size bunun maliyeti ne olmuş olacak şimdi? Onu, onu hesaplayalım. Şimdi elli liradan dört artı bir tavuk aldığımızı düşünelim. dört horoz, dört tavuk bir horoz. Ee, beş, iki yüz elli T L onlar yapar. Makineyi bir sonraki evrede hesaplayacağız, makinenin parasını. iki yüz elli T L tavuklara para ödediniz. on beş lira yeme verdiniz. iki yüz altmış beş <coughs> çok özür dilerim. iki yüz altmış beş T L. Ee, iki yüz altmış beş aynen. iki yüz altmış beş lira. Yaktığınız elektriği de otuz lira diyelim. iki yüz doksan beş, üç yüz lira diyelim. Sonra bu civcivleri bir aylık yaptığınızda satacağınız rakam on yedi buçuk lira on beş lira arası olacak. Şimdi bugüne bugün e, zaten otuz beş liradan elli liradan aşağı hayvan yok. otuz beş lira bile tavuk bulmak çok zor. Anca tanıdık falan olacak. Şimdi siz bu aldığınız, çıkarttığınız civcivleri bir aylık yaptıktan sonra on beş lira on yedi buçuk lira arası satabilirsiniz. Tabii yem maliyetini on beş liradan hesapladık. Şimdi diyeceksiniz ki üç kilo yem bir aylık yeter mi? Tabii ki de yetmez. Ne yapacaksınız? Ee, yani bu kendi şeyinizle yapabilirsiniz. Özel mama da yapabilirsiniz evinizde. Yeşillik de verebilirsiniz. on beş günden sonra yeşillik verirsiniz. Yer evinizde lor karıntıları vardır. Lor verirsiniz. Yumurtanız vardır kendi hayvanınızdan çıkan. Haşlayıp yedirirsiniz. Yemden istediğiniz kadar kısabilirsiniz. Yem o kadar önemli değil. <coughs> Öksürüyorum. Korona atlattım. Hala geçmedi öksürüğüm. Kusura bakmayın. Ee, yem vermeniz o kadar da önemli değil yani. Yumurtayla besleyebilirsiniz. Mısır unu verebilirsiniz. Evinizdeki bir şeyler, yani evinizde olan materyaller size fazlasıyla yeter zaten. Bir ayı öyle ya da böyle atlattınız. Şşt, şşt. Ya yeter ama bak. Bir ay öyle ya da böyle atlattınız. Ondan sonra hayvanınızı satılığa koyuyorsunuz. Zaten bu Facebook'ta bizim de ticari kimliğimiz var. <laughs> İstanbul Tavuk Dünyası falan diye e, gruplar var. Çok rahat bir şekilde paylaştığınızda zaten tavuk sever, hobidaş arkadaşlarımız hepsini almaktadır. Çok güzel bir şekilde pazarlık usulü satabilirsiniz. Ee, bir ay sonraki civcivinizin otuz çarpı on yedi buçuk, otuz çarpı on beş olarak hesaplayabilirsiniz. <coughs> otuz çarpı on beş olarak hesaplarsanız çok da güzel bir para bırakmaktadır size. Bu size neyi çıkartıyor hemen onu söyleyeyim. Aldığınız hayvanların e, ücret size bedavaya gelmiş gibi oluyor. Çünkü kendi hayvanınızdan civciv elde ediyorsunuz. Aldığınız hayvanlar size bedavaya gelmiş oluyor. Aynı zamanda makinenin parası biraz çıkmış oluyor. Yaktığınız elektrik, yemi falan filan hepsini kurtarmış oluyor. Ama makineyi kurtaramıyorsunuz. Makineyi de bir sonraki çıkımda kurtarıyorsunuz. İlk iki ay. İlk iki ay paradan hiçbir şey beklemeyeceksiniz. Sadece yaptığınız masrafları iki ayda kapatıyorsunuz. Sadece beş tavuktan. beş tavuktan iki ayda masraflarınızı kapattıktan sonra tekrardan ondan sonraki üç, dört, beş, altı, bir sene derken hayvanlarınızdan kazandığınız paralar cebinize kalacaktır. Şöyle kısaca hesaplayacak olursak bugün en kötü şartlarda e, otuzlu yumurta yirmi dört veya da yirmi bir T L aralığında. Siz de yumurtanızı tanesi bir buçuk liradan dışarıya çok rahat satabilirsiniz. Ama yok, bir buçuk liraya sattığımızda bana günlük pek bir kar bırakmaz. Günde nasıl olsa yedi buçuk sekiz lira para bırakır dersiniz. Haklısınız. Şayet ben de pek yumurta satmadım. Ee, yumurtayı satana kadar bir buçuk liradan on gün beklerseniz, yirmi günde öyle beklersiniz. Tanesini on yedi buçuk lira on beş lira satacağınız yeni civcivleri elde edersiniz. Şunu da unutmayalım. Yeni çıkım civcivleri en kötü şartlarda satacağınız fiyat on iki buçuk lira on beş lira arası. Çok rahat bir şekilde bu fiyata satabilirsiniz. Zaten herkes biliyor ki yumurtanın fiyatları aşırı zamlandı. Süs tavuklarının fiyatı kesinlikle kesinlikle zaten düşmüyor. Şimdi ben size şöyle kendi hayvanımla hemen göstereyim.
Kendi yeni çıkımlarımdan ufak da piyasasından bahsedelim. Evet, şimdi benim burada nelerim var? Evet, önce şundan başlayalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bakın şöyle Türken civcivi. Kel boyundur, kel boyun Türken diye geçerler. Şöyle daha güzel gösterelim. Evet bakın. Kür rengi bir tane kel Türkenimiz var. Şimdi bunların yumurtası piyasada beş ila yedi buçuk lira arası satılmaktadır. Tabi bulabiliyorsunuz, daha düşük fiyata bulmalısınız. Zaten ticarette en önemli kısım daha ucuzunu bulmak. Daha iyi ucuzunu ve daha iyisini bulmak. Her zaman onun peşinde olmalısınız. Bu hayvanın yumurtasını dört liraya veyahut da üç liraya, beş liraya aldığınızda bu hayvanı kabuk çıkışı satacağınız rakam on beş lira, on yedi buçuk olabiliyor. Biz çok rahat satabiliyoruz. Hiç de bir sorun yaşamıyoruz. Şu şekilde. Böyle yerine koyalım. Evet, şimdi sıradaki hayvanımı göstereyim. Evet. Yumurtası yirmi beş, otuz, kırk beş T L'ye bulan küçücük ispenç. Görüyorsunuz. O kadar tatlı, o kadar güzel hayvan ki. Bildirimler geliyor. Şunları da kapatalım. Ha. Bakın görüyorsunuz paçalı. Kamerada yanlış yer. Ha. Paçalı. beş parmak büyük bu. Al al bu. Ha, beş parmak evet. Bu güzel küçük hayvanların yumurtası şu anda on beş, yirmi, yirmi beş hatta kırk elli lira rakamları bulabiliyor. Ama siz ne yaparsınız? Ucuz bakın araştırarak ucuz yolda ispenç takım bulursunuz. Örneğin iki artı biri üç yüz üç yüz elliye satanlar var. iki yüz elliye bile verenler var. Onlardan hemen alacaksınız. Ufak kırığına gözüne bakmayacaksınız. İbi, gülübük olsun, beş tane de parmağı olsun, paçası öyle böyle çıkar. Vitamin verirseniz, güzel beslerseniz, protein kaynaklı beslerseniz, E vitamini verirseniz tüyü her şey çıkar hayvanın, parlarlar. Bakın böyle bir civcivi elde ettiğinizde şöyle göstereyim. Böyle bu kadar tatlı, bu kadar güzel civcivi elde ettiğinizde sizin bunun kabuk çıkışı satacağınız rakam yirmi beş ila otuz T L. Tabi büyüdükçe üzerine beşer lira da ekleyebiliyorsunuz. Yumurtasını satacağım derseniz de on beş lira arası yumurtasını verebilirsiniz. Ama yumurta vermeyi pek tavsiye etmiyorum. Civcivini çıkarıp satmak daha mantıklı. Onun dışında başka neyimiz var burada? Evet, şu Tosun Paşa'yı alalım. Gel böyle. Evet. Bunlar da benim en çok sevdiğim, aynı bana benzeyen tosunlar. Şöyle. Bakın görüyorsunuz. Ve bir güzel yanı var. Popolarında kuyruk yok. Bakın. Kuyruksuz. Bunlar e, kuyruksuz arakuana, mavici, mavi yumurtlayan cinslerden. İlk çıktıklarında o kadar tatlı oluyor ki pofuduk pofuduk, yani dokunmaya kıyamıyor insan. Bunların yumurtası da şu anda piyasada üç liraya kadar düşüyor arkadaşlar. üç liraya kadar bunların yumurtasını alabiliyorsunuz. Yani üç liraya üç yüz liralık tavuğun e, civcivini elde edebiliyorsunuz.
Yani en kötü şartlarda üç liralık e, yumurtanın civcivini kaçı satarım diye düşünürseniz üç liralık tavuğun e, büyük civcivi büyüttüğünüzde tavuğunu yüz elli iki yüz arası satabiliyorsunuz. Çünkü biz zamanında almaya kalktığımızda bundan bir sene öncesinde bana iki yüz elli üç yüz lira rakamlar istendi. Hem de bu modelden aynı gene kuyruksuz mavici olarak. Yani şu üç liraya bile on liraya bile bulsanız mavici Araucana'yı alabilirsiniz. Size bunu kazandıracağı çıkımda artı on T L olarak düşünün. Anaç bulursanız anacını da alabilirsiniz. Bakın. Çok da güzel bir hayvan gerçekten. Öpüyoruz. Yerine koyuyoruz. Geç bakalım sen de. Başka? Evet. Şurada bir tane numunelik brakelim çıktı. Onu da alabilirsem. Evet. Bu da çok acayip bir rengi var civcivken. Bıldırcına benziyor biraz çektiği deseni. Bakın şöyle. Şimdi uysal gibi durduğuna bakmayın. Ortalığı birbirine kattı, yoruldu. Bu brakeller de önce şöyle bir göstereyim. Bakın görüyorsunuz. Kendini görüyor. Bak bakayım kendine. Nasıl, yakışıklı mısın? Yakışıklısın, yakışıklısın. Bu brakeller çok yaramaz, çok şımarık hayvanlar. Yani şöyle anlatayım ben size. Ben de bunun iki artı bir, bir artı bir anacı vardı. Sattık. Satana kadar, yani yakalayana kadar yani kafamızı vurmadık, tahta kalmadı kümesin içerisinde. Yani çok aktif, çok hızlı ve çok da güçlü hayvanlardır. Tavuğu da horoz da birbirinden güçlüdür bunların. Bunların e, yetiştirilme amacı şu şekilde oluyor genelde. Böceklerle, haşerelerle besleniyor. Çok güzel avcı hayvanlar. Üstelik güçlüler, çok da güzel, tavuklarına çok güzel ilgileniyor. Bir kediyle baş edebilecek kapasitedeler yani. Bunların şu anda yumurtası on lira, on beş lira bile isteyen var. Biz gene makul olan on liraya tercih ediyoruz. Ee, bunların yumurtasını tanıdıklardan bu işe piyasaya girince yedi buçuk liraya, beş liraya kadar bulabiliyorsunuz. Sonra kabuk çıkışı bu civcivi on beş lira, yirmi liraya kadar satabiliyorsunuz. Yani şu civcivi şu boyda bir adet brakeli yirmi beş liraya satan tanıdıklarımız var. Kaldıralım bunu da. Geç bakayım oraya. Başka neyimiz var? Az önce gösterdim ama şunu da göstermek istiyorum. Çünkü çok güzel gerçekten. En sevdiğim renkte çıkmış. Kür rengi. Hani Araucana demiştik ya. Bu da kuyruksuz Araucana. Bakın. Ya şimdi bu hayvana yirmi beş lira istenmez mi? Şu güzelliğe, şu şekle bakın. Bir de bunu büyüdüğüme tavuk ona yavru verdiğini düşünün. Gerçekten çok güzel. Baksana şu tipe ya. Hani böyle bir hayvana para vermekten çekinecek insanı zannetmiyorum. Bakın kuyruğu da yok. Ya şu tipli bir şey ya. Evet. Civcivlerimizin üzerine kapatalım. Şimdi bahsettiğim gibi bu iş yapacak olan herkese tavsiye ediyorum. Ama sakın kesinlikle daha işi öğrenmeden, iş hakkında fazla bir tecrübeniz olmadan çok büyük sermayeler harcamayın. Araç alın ya, iki artı bir, üç artı bir anaç alın, bir tane de makine alın. Yani her türlü paranızı çıkarırsınız. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Yeter ki pazarlamayı becerebilin. Önemli olan onlardır. Şimdi bunları da almıştık. Değerli bir tane abimizden. Gel buraya.
Evet. İspenç. İnşallah akvaryumu düşmez. Bunlar da ispençlerimiz. Görüyorsunuz paçalı ne kadar güzeller. Bunlar sıfır boyu. Yani büyüdüğünde de şu kadar falan bir şey oluyor. Görüyorsunuz. Şöyle biraz yaklaştırayım. Gülübikli. Bol paçalı, beş parmaklı. Bu civcivler e, normal satış fiyatımız kırk beş elli T L arası. Biz bunları daha uyguna mal ettik. Çünkü neden? Biz bu işten para kazanmamız lazım. Para kazanacağımız için kendimizi kurtaran bir fiyat çekmemiz lazım. Çünkü hemen gelen hayvan anında satılacak diye bir kural yok. Yem maliyeti olsun, ışık maliyeti olsun bizi çok büyük zarara sokabiliyor. Ondan sebep ya anaç yapıp büyütüp satıyoruz ya da hemen müşterisini bulduğunu veriyoruz. Bakın şöyle bir kere daha göstereyim. O hani küçük ispenç göstermiştim. Tanesi yumurtası yirmi beş elli arası demiştim. Şu anda bu boyda bir hayvanı elli T L rahatlıkla isteyebiliyorsunuz. Üstelik kendi anacınızla elde ettiğiniz bir hayvan. Düşünsenize. Neyse o gitti öyle. Bu civcivden e, şöyle diyeyim, bu civcivden dört tane beş tane sattığınızda bir adet anaç alabiliyorsunuz bir artı bir. Gel buraya. Bakın kanadının rengi ne kadar güzel. Yani böyle bir hayvanı satılmayacak diye kesinlikle bir şey yok. Üstelik kuş gibi de uçuyor. Şöyle kanatları topla kaldıralım seni. Heh. Yani dört adet bu hayvandan beş adet bu hayvandan sattığınızda bir artı bir takımda kendiniz alabiliyorsunuz. Bulabilirsiniz iki tavuk da alabilirsiniz. Yani bulunamayacak bir şey yok. Bir de elinizde özellikle seçici olacaksınız hayvan alırken. Nadir renkleri bulacaksınız. Yani bu kimse bunu satmıyor. Bu gözükmedi. Bunu daha önce göremedim. Hemen o hayvanı alın. Çikolata ispenç. Bu renkte ben daha önce bir ispenç civcivi görmedim. Bakın sakallı görüyorsunuz. Ayakları beş parmak. Yani nadir gördüğünüz, değişik gördüğünüz, ismi değişik. Hemen araştırma geçin. Hemen yazın YouTube'a veyahut da Google'a. Hayvanın özelliklerine bakın. Piyasasını sonra öğrenirsiniz. Sorun değil. Böyle nadir bulduğunuz hayvanları da muhakkak alın. Yani satılmayan hiçbir hayvan yoktur. Elinizde beklesin. Bekledikçe değer kazanır ama değer kaybetmez. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdi bir alt katımda da gel böyle. Gel, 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 gel. Bir alt katımda da aynı yavruların büyüğü var. Az önce gösterdiğimin büyüğü var. Bakın. Hani onu elli liraya satacağız demiştik hatırlarsanız. Bu da onun üç dört boy büyüğü. Bakın şöyle. İnşallah atlayıp kamerayı devirmez. Bakın gülübüğü biraz daha fazla çıkmış. Büyümüş hali. Paçalar büyük. Kanatlar daha büyük. Şöyle oraya bakmasan akvaryum var orada. Böyle bir hayvanı da şu anda istediğimiz fiyat seksen lira yüz lira arası. Yani hayvanınız büyüdükçe elinizde her zaman değer kazanıyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ve hiçbir zaman da rehavete kapılmayın. Hayvanınız satılacaktır. İlla onu beğenip alan birisi olacaktır. <clears throat> Şu hayvan büyümemiş olsa bana hiçbir zarar olmaz. Neden olmaz? Yumurtlatırım. Yumurtladıktan sonra hayvan zaten kaç tane parasını çıkartır. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Bakın papağan niyetine üstünüzü de kirlemezse böyle de besleyebiliyorsunuz değil mi? Ama sen gel, sen hiç iyi şeyler yapmayacaksın. Gel buraya. Heh, bir dakika dur.
Şimdi anlattıklarımız zaten büyük ihtimalle yeterli gelmiştir. Ufak tefek eklemeler de yapayım ben size. Üzerime kirlememiştir inşallah. Yok. Ufak tefek ben size eklemeler de yapayım onlara. Ee, hayvan almaktan önce korkmayın. Bu işe girmekten hiç korkmayın. Yerim yok diye de düşünürseniz şöyle bir seçenek var. Ben şu anda hobi odamda yapıyorum bu işi. Diğer videolarımda görmüşsünüzdür. Zaten hobi odamın tanıtımını yapacağım yakın zamanda. Hobi odası bulun kendinize, bir yapın bir tane kendinize. Yani kendi odanızı kullanmadığınız kirler, ardiye diye bıraktığınız yerlerinizi, bıraktığınız yerlere kafes koyup bu işi yapabilirsiniz. Üstelik işte koku olmuyor. Şu an bir şu elime aldığım ispenç kokuyor. Elimde koktu şu anda leş gibi zaten. Ama altları kokmuyor. Şöyle yaklaştım bir hayvan kokusu, odaya girdim pis bir koku gelmiyor. Bunun için de bir videom var. O videomu da izleyiniz. Civciv kokusuna son diye bir videomuz var. O videomuzu mutlaka izleyiniz. Evinizde çok rahat bir şekilde makinenizle ürettiğiniz civcivinizi evinizde büyütüp satabilirsiniz. Onun için de videomuz var. Videomuzu muhakkak izleyin. Yeni videomuzu zaten ekleme yapacağız. Umarım yararlı bir video olmuştur. Biz bu şekilde ilerledik. Bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Kafanıza takılan e, bir şey olursa veyahut da videosunu çekmemizi istediği bir şey varsa mutlaka yorumlara yazın. Biz size detaylı bilgi verelim. Bu arada satış yaptığımız Facebook kanalımızı açıklama kısmına yazıyorum. Açıklama kısmından güncel anlık sattığımız hayvanı görebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Böyle daha çok yararlı bilgiler gelecektir. İnşallah herkes için hayırlısı olur. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.